Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Polluted Wasteland'ın deneme ikisini yapacağız. Deneme 1'di. Deneme 1 başarılı olamadı abi. Deneme 2'yi oynayacağım. Bu sefer takımım var ama. Güzel bir takım buldum abi. İnşallah işe yarayacak, çok ummasam da herkeste accelerator var. Fakat şu arkadaşta accelerator yok bir tek. İnşallah çok sorun olmaz ya. Onda accelerator yok ama turret ve ranger'ı falan var. Onun dışında hepimizde accelerator var ama hiçbirimizde engineer yok. Engineer kullanmayacağız. Ama herkeste güzel kuleler var. Ben Gold Pyro aldım hazmatlar için, yani Wave 7 için. Amalgamation için kullanacağız bir şeyler. O hala giremedim. Kötü oldu ya. Sesini de kısayım. Patlıyor, kulaklarım patlıyor burada. <laughs> Şaka yapıyorum, o kadar açmadım sesini de. Ne diyor? Arkadaşlar bu arada videoda bazen konuşamayacağım zamanlar olabilir. Onda yazacaktır illa. Yani biriyle konuştuğum zamanlar size bir şey söyleyemeyebilirim. Ama konuşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Golden Scout'larla başladık. Ben illa Wave 7'ye kadar Golden Pyro'yu koyarım. Şey soracağım. Basmam lazım. Bastım, tamam, sorun yok. Oh, tamam, yes diyor. Şey de hazırda tutayım. Abi bayağı <laughs> havalı yapmışlar. Uzun süredir gelmedi. Ama değdi bence. 18 canları var abi speedlerin. Ama bence Scout'lar alır. Alamadılar. Sorun yok. Dönerken alacaklar. Gayet normal abi.
<laughs> O ikisi de farklı yazıyor, anlamadım. Hemen bir farm daha koydum. Çok büyük hata yaptım sanırım. O tamam. Level 2 Scout varmış. O çok sorun yaratmaz o zaman. Şu an çok iyi gidiyoruz. Başlangıcımız iyi de. Tamam. Bunu upgrade dedim. Tamam, 3 tane level 2 Scout'ımız var. Herkes Golden Crook boss'umuz da geldi. Electro Shocker da geldi abi. Temiz, şu an gayet iyi gidiyoruz. Bu da hardcore'da vardı abi. Bu hardcore'dan daha zor. <laughs> Vallahi bu hardcore'dan daha zor. Tek sorun hardcore'da 3 kişi girebiliyoruz. IDJ'yi ben buraya koyacağım. Sorun yapmaz ya. DJ'yi koydum, daha fazla koyamıyorum. Abi herkes farm yapıyor, ben farm yapamadım. Golden Cowboy geldi. Bütün kuleler golden gördüğünüz gibi. Ve sadece gold, yani altın kuleler koyulacakmış. Öyle diyor. Bunu level 3 yapmak çok kolay değil. Güzel ya, güzel. Öldürdük. No problem.
No. Kafasında tuzak var abi adamın. Konuşamıyorum Allah'ım yarabbim, videoda olduğumu unuttum. Baksanıza ayı kapanı var adamın kafasında. Kaslı maslı tipi falan da var. Noob bir çekil be. Oo. Aa, korkuyorum. Allah'ım. Aa, öldük mü? Aa, cidden korkuyorum bu arada. Öldük bu arada ya. Kesinlikle öldük. Accelerator mı maxlayacaksın? Ne yapacaksın? Accelerator maxladı. Uf. Bunda bir şey yok abi. Bütün düşmanlar yer değiştirmiş, bu değiştirmemiş. Abi. Abi. Buraya bir tane daha accelerator koydum. İlk upgrade'ini yaptım. Toy. Aynen abi. Bizimki koymuş ona.
Şimdi abi yavaş değil. Abi devam ediyor, ölsene. Garip adam. Rusher'lar da bayağı havalı ha. Bir sürü max accelerator'ımız var. Öldüreceğimizi umuyorum yani. Sanmasam da hep buraya koyuyorlar abi. Hep buraya koyarsalar olur mu ki? Sanmam. Amalgamation'ların daha fazla canı var abi. Şu mutasyon şeyini hiç sevmedim. Yani mutasyon demek kısaca şey demek. Her wave daha zor oluyor. Aynen. Ben her wave'in daha zor olmasını istemiyorum ama. Gerçi umurlarında bile değilim ben ama. Sanmıyorum yani, kazanabiliriz belki ama. Oo, 5 Ranger koymuş. Sağlam abi. Koydum Max'ta abi. Güzel. Of, korkuyorum ya. Abi Commander Max mı şu an? Evet, Max.
Abi keşke eski araba bug'ı da çalışsaydı, güzel olabilirdi. Neyse video çok uzayacak diye ben sadece adamlarla konuşacağım. Hiç konuşmayacağım. Videoyu hızlandıracağım artık. 4 kat mı hızlandırırım? Kaç kat hızlandırırım bilemem. Neyse sizi boss'a kadar hızlandıracağım kısaca. Boss'ta görüşürüz. Bu arada hızlandırmadan önce bunların canları iyice artmış. İmkansız değil hiçbir şey. Umarım. Abi şu an hızlandırmayı durduracağım. Çok hızlandırmak istemiyorum yani. Konuşmak da istiyorum. Abi neden biz ölürsek sen medikleri daha fazla medik koymadığın için ne olacak yazdım bilmiyorum. Bunu tehdit mi ediyorum adamları <laughs> medik koy diye. Allah'ım yarabbim. Adam ister koy ister koymaz, sana ne ya. Of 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 of. Of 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 of, geliyor geliyor, öldürün şunu. Ödüm koptu yemin ediyorum. Ödüm koptu abi, circuit'lardan nefret ediyorum. Circuit'lardan nefret ediyorum. İstemiyorum circuit falan. Ölmeyelim lütfen, ölmeyelim. Ölmek için erken de. Allah'ım yarabbim.
Ama ben buraya nasıl kule koyayım? Koydum lan. Abi nasıl ateş ediyor? Tabii çok havalısınız be. Vallahi şuna bak. Nasıl vuruyor? Pa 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 diye. <laughs> Neyse koy abi şuraya. Daha fazla turret koyamam bence. Abi 60.000 can da çok ya. Abi geldi yine, bunun kaç canı var? Varda'nın çok canı var. Ve bu bildiğim Minecraft'tan kopya abi. Ellere falan bak. <laughs> Abi buraya herkes geliyor. Ben buraya herkesin gelmesini istemiyorum. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden ben hafifçe Golden Pyro koymaya başlayayım. Şu köşelere falan filan. Bulduğum yere koyacağım kısaca ya. Ölmemek için ne yapıyoruz? Bu fucking neck ne? Bu ne abi? Süper Toksitlerin 12.000 canı var. Oha. Sadece 20 kule koyabiliyorum. Aa. Abi Warden ölmüyor. Warden çok güçlü.
Abi Abomination'lar geliyor. Tipikler ya. Of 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 of. Abi Circuit'ları hiç sevmiyorum. Circuit'lardan çok korkuyorum. Hayır. Bu arada adamın ismini unuttum, Allah'ım yarabbim. Neydi lan adamın ismi? Aa, şu an aklımda yok. Ne desem yalan yani, yok. Ya hani mavi kafalı kocaman biri vardı ya. Heh, Lord Biggest Head. İşte o bir ara çekmişti Polluted Wasteland'da. Only Accelerator diye bir şey. Polluted Wasteland bir şey bir şey işte. Şu an yapılabilir çünkü Circuit'lar eskisi kadar hızlı değil ama bilmiyorum. Warden da geliyor ablam. Bunlar çok ezik zaten. Değil mi? Eziksinizdir ama. Ama şu an daha fazla accelerator koyamam ben. İsterseniz deneyelim. Abi nükleer gardiyanlar şeye benziyor. <laughs> ECP 049'a benziyor. Önceki videoda söylemiştim. Ama benzemiyor cidden. Tipe bak, gagası falan da var işte. Nuclear Monster geldi abi. Tipe bak, ben senin ağzının içine bakmak istiyorum ama bakamam. Aha, bu video kapağı. Tamam. Çektim abi. Oraya koyarım ben. Bu nükleer gardiyanları öldürelim. Aptal herifler. Karga bağıra bağıra ölüyor. Allah'ım yarabbim. Bak bak nasıl ölüyor. Titreye titreye ölüyor. Abi. Heh.
Ölmek istemiyorum. Cidden ölmek istemiyorum. Şu an bütün her şey ona vuracak. Ama alabilir miyiz emin değilim. Lan ne oluyor? Tipik adam. Bir daha buraya gelmeyecek. Bunları satıyorum. Şimdi oradan dolaşır diye tahmin ediyorum. O yüzden buraya Golden Pyro'ları koyuyorum abi. Gerçi burada da bayağı hasar yiyecek ama. Lan ne bağırıyorsun ya? Zaten korkutucusun. Vallahi ya. Buraya Golden Pyro cenneti yapacağım. Geçen ölecek buradan. Abi milyonlarca para harcadık. Ve adam hala ölmezse ne bileyim yani. Kafası kırmızı falan, tipe bak. Nükleer Monster. Canı iyi gidiyor gibi. Abi Golden Pyro'ları geçememelisiniz sizin. Geçmemeniz lazım. Yakından adama. Tipe bak. Öf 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 öf. Medik kullan, medik kullan. Bunu satıyorum. Ona vurması için. Abi ölmeyelim ya. Hayır, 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 hayır. Abi hayır. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Deneme 2. Başarısız. Görüşürüz. Bay bay.